Bakın sağlı sollu hem solda hem sağda feribotlar var. Feribot iskeleleri var. Çok yoğun bir feribot geçişi de var yani. Feribotlar non stop hiç durmadan çalışıyorlar. Çünkü gördüğünüz gibi köprünün üzeri hani bizim Boğaz Köprüsü gibi yoğun değil. Tek tük araç geçiyor.
Şöyle yapalım.
Gerçekten çok pahalı bir köprü. Mesela bakın taksilerin geçişi 14,5 euro falan.
Sessiz. Sessiz.
Orada şimdi yazacak.
Görüyor musun?
74,50 yazdı. 75 euro değilmiş. 50 cent düşükmüş. 74 euro 50 cent. Evet görüyorsunuz bakın sağ tarafta feribotları görüyorsunuz. Sürekli çalışıyorlar.
Çanakkale Köprüsü gibi.
İki şeritli gidiş, iki şeritli dönüş olmak üzere toplam 4 şeritli bir köprü ve 2880 metre uzunluğu var. 4 büyük ayak üzerine gergi temelle kurulmuş. Bakın sağ tarafta Antrio Kalesi'ni görüyorsunuz. Tam karşıda da Rio Kalesi var. Yani hani biz nasıl Boğaz Kesen diyoruz, Rumeli Hisarı ve Anadolu Hisarı var. Bunlarda da bunlar var. Rio Antrio kaleleri var. Yani Adriyatik'ten gelecek düşman saldırılarına karşı Korint Körfezi'ne geçişi engellemek amacıyla yapılmış olan kaleler bunlar da.
Kuşlar nasıl?
Evet sağ tarafta bakın uzaklarda bir yerde Zakynthos adasını görüyorsunuz. Zakynthos'a da geçiş Kilini denilen bir yerden. Katakola denilen yarımadadan da orada kruz limanı olduğunu söylemiştik ve Olimpia antik kenti vardı. <clears throat> Yani ilk <clears throat> milattan önce 776 yılındaki ilk olimpiyatların olduğu yerde.
Patra. Patra'ya gidiyoruz.
Evet artık otelimize az kaldı.
Karşıya geçtim.
Bakın feribotu da aşağıda görüyorsunuz sağda oturanlar. Biri gidiyor, biri geliyor. Sürekli feribotlar çalışıyor.
Köprü kaç para biliyor musun? 75 euro geçiş.
Ya bu bilmiyorum devlet politikası mıdır nedir? Hani bunları ucuz yapıp sürümden kazanacağına o gemilerdeki bir sürü
75 euro.
Bir 15 dakika sonra arayalım mı?
otobüs buradan geçse çok daha iyi olacak.
Marina'da.
Şimdi kapatayım seni 15 dakika sonra arayacağım.
Ama maalesef aynı bizdeki gibi burada da böyle bir zihniyet var.
Tamam hadi görüşürüz.
Fiyatı çok yüksek tutuyorlar. Bu sefer de insanlar tabii feribotları tercih ediyor.
Ya ona muhabbetçi lazım bana.
Ne?
Bana muhabbetçi lazım.
Ege'de Ege Bey. Feribotla geçti ki. Feribotla geçti.
Bakın sol tarafta da Rio Kalesi'ni görüyorsunuz. Aynı bizim işte Rumeli Hisarı, Anadolu Hisarı olduğu gibi karşıda Anti Rio Kalesi. Tam girişe koymuşlar. Yani stratejik bakımdan önemli bir nokta çünkü. Ana karanın iç kısımlarına kadar sokulabiliyorsunuz buradan geçtiğinizde. O yüzden de kaleleri inşa etmişler.
Evde göremeyiz bunu.
Evet değerli misafirlerimiz, artık Mora Yarımadası'na da ayak basmış olduk.
O yapar, o işi o.
Dedik ya kuzeyden güneye, doğudan batıya bütün Yunanistan'ı gezeceğiz, göreceğiz diye. Şimdi artık Mora Yarımadası'ndayız. Yarın hep Mora Yarımadası'nda gezeceğiz. Mora Yarımadası'nın da iç kısımlarına gireceğiz. Güney kısmında Nafpaktos, Argolik Körfezi kıyısında kurulmuş en önemli, güzel ve iyi bir liman şehri. Oraya da beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü Yunanistan turizminin en önemli odak noktalarından bir tanesi şudur. Hiç doğallığı bozmamışlar. Hiç. Ama bilinçli, ama parasızlıktan gördüğünüz gibi her şey natürel. Hiç böyle yapay bir şey yok. Bu nedenle de her şehrin, her kasabanın, her köyün kendine özgü bir farklı özelliği var. Bir